Esselamu Aleyküm. Adına edille-i şer'iyye demiş olduğumuz dinin, şer'in delilleri dörttür. Kitap, sünnet, icma, ümmet ve kıyastır. İkincisi, İslamiyet'in olmazsa olmaz en önemli meselesi pratik hayattaki uygulanışı hadis-i şerifler olup ana kaynağı ise elbette Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Soyut olaraktan, soyut olaraktan Kur'an-ı Kerim'i hadis-i şerifler olmaksızın düşünemeyiz. Çünkü mesela bazılarının Kur'an bize yeter diye hastalıklı bir görüşü var. Onu aslında bu sohbetimin sonuna çok geniş olduğu içindir ki onunla ilgili yaptığım çalışmayı, yazı, bazı iktibas notları sonuna arz edeceğim. Özetle yalnız şunu ifade edeyim. Yani mesela bu ne demektir biliyor musun? Aslında konu o değildi ama kısaca onu ifade edeyim. Mesela işte avuç içi kadar mesela anayasa, anayasa kitapçığı var. Kanunlar avuç içi kadar. Cebi, iç cebinize koyabilirsiniz. Ama onun anlaşılması için avukatlık, hakimlik, savcılık müessesesi, ondan sonra hukuk fakültesi, yüzlerce, binlerce o manada kitaplar, öğretim görevlileri değil mi? Küçücük bir, şimdi bir insan kalkıp diyebilir mi? Ya anayasa kitabı var, hukuk fakültesine ne gerek var? Avukatlara, savcılara ne gerek var? İşte bu kitap bize yeter. Tamam, bir tane hakim olsun, o kitaba baksın, ondan sonra o hüküm versin denilemez. İşte Kur'an bir anayasa kitabıdır. Onun anlaşılması, pratiğe dökülmesi. Mesela beş vakit namaz var ama rekatların kim, hangi, nasıl olacağı, nasıl yapılacağı, pratik olarak uygulanma durumuna biz Efendimiz'den, hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Ve bu uzun mesele, bunu da dediğim gibi videonun sonuna onu ekleyeceğim. Oradan genişçe bakılabilir. Baktığımız zaman dinin iki, ikinci kaynağı olan hadis-i şerifte Efendimiz ilk, de, ilk önceleri kendi sözlerinin, kendi sözlerinin bir derece yazılmasını men etmiş. Sebebine Kur'an ayetleriyle karışmasın diye. Yani o manada Kur'an'ın muhafaza, muhafazasına ağırlık verilmesi için. Birkaç sebep var. Birinci sebep olaraktan bu. Onun için diyeceğim şu. Efendimizin hadislerini zamanımıza kadar bin kadar sahabe bizlere rivayet etmiş. Hatta baktığımız zaman bunların içerisinde yüz yirmi beş tanesi kadın sahabidir. Ve diğer taraftan Efendimiz zamanında daha sonra Efendimiz yazılmasını emrediyor hadis-i şeriflerin. Özellikle ve özellikle elli iki kadar sahabinin bu konuda hadisleri yazmış olduğunu görüyoruz. Özellikle sahabe devrinden sonra ikinci, üçüncü asırdan itibaren farklı dinlerden insanların İslamiyet'e girmesi, gittikçe İslamiyet'in yayılmasından dolayı artık Kur'an ile ilgili baş, başlı başına bir müessese, Kur'an okulu, ekolü. Aynı zamanda hadisler için ayrı, kelam için ayrı, fıkıh için ayrı, dört ilimle beraber dört şer'i deliller böylece artık bir ekol olaraktan, bir okul olaraktan, müesses bir nizam olaraktan tesis edilmiştir. Onun için artık ondan sonra tabii tedvin dönemi başlamış, hadislerin toparlanma dönemi ve hassasiyetle günümüze kadar korunaraktan gelmiştir. Çok anlatılır. Mesela diyelim ki Kur'an'dan sonra Kur'an kadar en güvenilir kaynaklardan birisi Buhari. Buhari ve Müslim diye ifade edebiliriz. Buhari'den şu örneği vereceğim. Mesela İmam-ı Buhari öyle bir kişiden hemen almamış. Birkaç kaynaktan güvenilir. Onun standart ölçüleri var. Detayına girmeyeceğim. Yani güvenilirlik başta o, yalan söylememiş olmak başta o. O zaman şimdiki gibi iletişim de yok. Kalkıyor bulunduğu beldeden kilometrelerce, günlerce gidiyor. Bir tane hadisi bulmuş. İkincisinin falan kişi de diyorlar. Dediğim gibi günlerce gidiyor, adamı buluyor. Diyorlar ki falan kişi. Bir bakıyor ki adam eline bir ot almış. Kaçmakta olan atını yakalamak için otu ata doğru uzatıyor. Kandırmak amacı. Ve ot, hayvan ota geldikçe bu çekiyor, bu çekiyor, çekiyor. Niyeti hayvanı yakalamak. Onun yanına varmadan bu, bu ki diyor, dili, dili olmayan bir hayvanı kandırırsa beni niye kandırmasın diyor. Ve o adamın yanına gitmiyor ve o hadisi kitabına da almıyor. Ve bu manada adına Kütüb-i Sitte dediğimiz altı hadis kitabı ve daha gelişmiş zamanda adına Kütüb-i Tis'a dediğimiz dokuz hadis kitabı. Artık bunlar İslam'da güvenilir sahih kaynak, sahih kaynaklar olmuş oluyor. Efendimizin hadislerini ihtiva eden temel kurallar olmuş oluyor. Onun için bu manada bizler dinimizi Efendimiz'den aldık. Ondan öğrendik. Başta Kur'an-ı Kerim olmak suretiyle. O halde haşa Efendimiz'den direkt aldığımız, her ne kadar o Rabbimizden almış olsa da biz ondan almış olduk. Yani bizim için muhatap Resulullah, Resulullah'ın muhatabı biziz. He. Çünkü Allah Resulü Allah'ın muhatabı. Onun için burada biz muhatabımız direktmen Resulullah olduğu için, ondan aldığımız için, onun için biz, bizi birinci derecede bağlayan, bizim için önemli olan elbette ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Biz de ne yapıyoruz? Onun her şeyini, sahabenin her halini, her halini, hatta çok açık ne söyleyeyim, bana öyle bir şey söyleyin ki orada Efendimiz'e ait bir söz, bir uygulama olmuş olmasın. Mutlaka hayatın her kademesine Efendimiz bir ölçü getirmiştir. Ve dediğim gibi sahabe zaman içerisinde ümmet bunu hassasiyetle artık kitaplaştırmış. Yalan söylemesi mümkün hale gelmeyen bir hadisle karşılaşmış. Hadis şu: Men kezebe aleyhi müteammiden felyetebevve makaduhu minen nar. Kim bana yalan isnatta bulunur, iftira ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Yani önce uydurmas, uydurmak için önce Cehennemdeki yerini hazırlaması lazım. Burada ince bir noktayı da ben tespit ettim, onu da ben söyleyeyim. Hadiste nasıl ki Efendimiz'e yalan söyleyen isnatta bulunan cehennemdeki yerini hazırlaması bir gerçek ise üzülerek ifade edeyim. Şu hassasiyet gösterilmediği içindir ki bir hadis ki Efendimiz söylemiş. Adamın birisi cahilane, bilgisizce araştırmadan, bütün adeta hadis kitaplarını incelemeden, bilmeden, sormadan, soruşturmadan kısır bir anlayışla efendim bu hadis değildir. Niye? Aklıma yatmıyor, mantığıma yatmıyor. Aklım batmasın. Yani mantığın mantık olsa bari. E seninki mantığın ölçü ise bu kadar mantıklar ne oluyor? Bu kadar araştırmalar ne oluyor? Onun için olaya detaylı hemen kuru kuruya aklıma uymuyor, mantığıma uymuyor veya birkaç kitaba baktım, birkaç mürekkep yaladım hemen tamam bu hadis değildir. Kolay mı ya? Bunu diyebilmesi için yine önceki hadisle bağlantılı olarak o insan cehennemdeki yerini hazırlasın. Kolay mı ya? Bir söz ki Resulullah söylemişse, bir insan cehaletinden dolayı söylememiş diyorsa artık burada herhalde o insanın cehennemdeki yerini hazırlamasından daha uygun bir şey olmayacak. İşte sahabi bu manada kendi dönemlerinde Efendimizle ilgili dediğim gibi bin kadar sahabi Efendimizin hadislerini. Diğerleri mi? Zaten diğerleri sükût ikrardan gelir ya, bir örnek vereyim. Mesela bir savaşta üç yüz kişilik ordu susuz kalıyor. Sahabinin birisi geliyor, ya Resulallah ordu kırılıyor. Öyle ki develerini kesip suyunu sıkıp içiyorlar. Efendimiz diyor kırbasında su olan var mı diyor, bul getir diyor. Dibinde biraz su bulunan bir kırbaya getiriyor, elime dök diyor. Mübarek ellerine su dökülüyor, on musluklu çeşme gibi parmaklarından sular akıyor. üç yüz kişilik ordu içiyor, kırbalarını dolduruyor, hayvanları içiyor, küt diye otomatikmen su kesiliyor. Şimdi bunu bir iki sahabe naklediyor ama üç yüz sahabe inkar etmiyor, tekzip etmiyor. Susarak bunu onaylamış oluyor. Böyle de olunca binlerce sahabe tarafından bu bize nakledilmiş oluyor. Veya elli iki yazan, bizzat yazan sahabe tarafından günümüze kadar bu durum gelmiş oluyor. Aynı olay böylece tevatür dediğimiz ve zamanla mütevatir olan, hatta o konuda da geniş araştırma yapmıştım. Mesela mütevatir olan İslam alimleri diyor ki mütevatir olan bir hadisi inkar etmek, Kur'an ayetini inkar etmek derecesinde bir küfre düşme tehlikesini meydana getiriyor. Böylece tabi'in döneminde coğrafya genişlediği için, daha geniş alanlara İslamiyet yayıldığı içindir ki ondan sonra isnat hareketleri amfülan, amfülan, amfülan falan Ab- Abdullah bin Ömer İşte Resulullah'tan, o sahabe ondan, böylece silsile halinde zincirleme olaraktan o isnat hareketleriyle rivayet yoluyla zamanımıza kadar gelmiş oluyor ve zaman içerisinde yazım olayının çoğalması, kolaylaşması neticesinde yazıya dökülerekten hadislerin tedvini, bir araya getirilmesi, tasihi ve ondan sonra yanlış ve yalan olan hadisleri ayırma, ahadi olan tek bir kişinin rivayet ettiği hadislerle mütevatir hadisleri Kutsi hadisleri birbirinden ayırma gibi başlı başına hadis koleksiyonları olmuş oluyor. İmam-ı Malik'in yapmış olduğu Muvatta kitabında veya Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde olduğu gibi zaman içerisinde böylece hadisler böylece bir bütünlük arz etmiş oluyor. Hadis kitapları bu manada iktibaslar yoluyla, çalışmalar yoluyla, araştırmalar yoluyla, incelemeler yoluyla, Kur'an ile karşılaştırarak, İslam alimlerin çalışmalarıyla karşılaştırarak, İslam alimlerin çalışmalarına mesnet oluşturaraktan böylece başlı başına hadis ekolünün ve okulunun ilminin araştırılmasına ve zamanla dediğim gibi bir kurumsallaşmasına neden olmuş oluyor. Mesela asırlardır İmam-ı Nevevi'nin yazmış olduğu Riyazu Salihin hakikaten asırlardır okunur ve sosyal hayatla ilgili birçok manaları içerisinde ihtiva eder. Ben onu hatta acizane seslendirdim ve izahta da bulundum. Çok mesela o manada müke- mükemmel bir hadis kitabı. Onun için zaman içerisinde medreselerde hadis talimi görülmüş, hadis eğitimi görülmüş, hadis ezberi görülmüş. Efendimizin kırk hadis mesabesinde teşvik manasında kırk hadisi ezberleme teşviki, cennete girme gibi bir bu teşvik manası olmuş. Zamanla modernleşince artık daha rahat bir kayıt haline, matbaalarla daha çoğaltılıp İslam dünyasına farklı memleketlere gönderme, birçoklarının hele şimdi dijital ortama yansımasıyla, daha hele bir de yapay zekanın devreye girmesiyle çok rahatlıkla bir hadise çok yönlü olarak kaynaklarıyla ulaşma imkanı elbette ki mümkün olmuş oluyor. Artık sadece araştıran üç beş kişiyle değil, dünyaya mal olmuş oluyor. Dünyaya mal olmuş oluyor. Onun için ümmet gayet hassasiyetle bütün bu saydıklarımı göz önünde bulunduraraktan Efendimizin rivayet etmiş oldukları hadisleri günümüze kadar sağlıklı bir şekilde getirmiş olmaktadırlar. Bu tabii büyük bir fedakarlık, büyük bir azim, bir ihlas, bir samimiyet, bir gayreti elbette ki meydana getirmiş olmaktadır. Yani bu manada baktığımız zaman Efendimiz zamanında bu manada birçok ibretlik olaylar, yani İslamiyet günümüze kolay gelmedi. Bu saydığım tüm özelliklerle fedake ümmi ve ebi, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen o fedakar insanlarla geldi. Mesela Efendimizin Taif'te başına gelmiş olan olaylar, beddua etmiyor. Allah'ım diyor, kavmimi bağışla. Çünkü onlar bilmiyorlar. Onların af ve mağfireti için duada bulunuyor ve sabır gösteriyor. Nitekim bir sahabe Habbab bin Eret, yani o kadar işkencelere maruz kalıyor. Köle olduğu için ağır işkenceler görüyor. Aynen Bilal-i Habeşi gibi. Demirden yapılmış zırh giydiriliyor. Kızgın kumların üzerine yatırılıyor. Dediğim gibi aynen Bilal-i Habeşi'nin gibi ahad, ahad, Allah bir bir diyerekten imanından vazgeçmiyor. Köle de olsa bütün o zorluklara karşı göğüs geriyor.
Bir taraftan bakıyorsun Yermük Savaşı'nda olduğu gibi tam bir kardeşlik örneği var. Nitekim Yermük Savaşı'nda mesela ağır ölümcül durumda olan yaralanan üç sahabe Huzeyfe, İkrime ve Haris bin Hişam. Onlardan birisi su istiyor. Hatta benim amca oğlum diyor ve su istedi, su götüreceğim diyor. Su istedi, su taşıyan kişi önce Huzeyfe'ye götürüyor. Huzeyfe kardeşim İkrime'ye götür diyor. Tam içecek, öbür taraftan su su diye İkrime seslenince Huzeyfe içmiyor. Onu işaret ediyor ölüm anındaki, ölüm anında insanın en çok istediği şey sudur. İçmiyor. O sahabe onu İkrime'ye götürüyor. İkrime de eline alıyor, içecek. O sırada böylece öbür taraftan Haris sesleniyor. Su su diye. O da içmiyor İkrime de. Ona götür diyor. Böylece Haris'in yanına vardığında ona verecek, Haris şehit oluyor. Aman yaman İkrime'ye götüreyim, aman Huzeyfe'ye götüreyim derken onları da şehit olarak buluyor. İşte böyle bir fedakarlık, hayatı ortaya koyacak böyle bir fedakarlık içerisinde bu din, Efendimizin o uyguladıkları ibretli olaylar, hadisler bu manada bize kadar gelmiş oluyor. Efendimizin Yahudi komşusunu hastayken ziyareti, onun göstermiş olduğu bu hassasiyetten, hoşgörüden dolayı onun kalkıp iman etmiş olması. Bedir'de görülen mesela tamamıyla oradaki adalet duygusu. Yani orada gösterilen adaletten dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam askerleri hizaya alıyor. Bir sahabe, bir sahabe o sıraya girerken o sırada Gazi'ye, ya Resulallah siz bana diyor sıraya dizerken kırbacınız değmişti. E, o zaman gel hakkını al diyor. Ama sırtınız sırtıma değmişti sırtınızdan. Sahabe şaşırıyor tabii. Niyeti tabii başka. Efendimiz sırtını açıyor, karışmayın diyor. Ve Efendimizin sırtındaki peygamberlik mührünü öpüyor. Yani kısacası diyeceğimiz, yani baktığımız zaman tamamen adalet örnekleriyle, ibretlerle Efendimizin hayatının, hadis ve sünnetlerinin bütün asırlara şablon olabilecek, örnek olabilecek özellikle ve hususiyette olduğunu görüyorsunuz. Hangi birini söyleyelim? Yani şunu mübalağa etmiyorum. Efendimiz zamanında yüz otuz bin sahabe varsa o yüz otuz bin sahabenin tüm özelliklerini toplayın, ortaya Efendimiz çıkacak. Efendimizin tüm özelliklerini, sıfatlarını dağıtın, o yüz otuz bin sahabinin sahip olduğu o özellikler, faziletler devreye girmiş olacak. Kadın, çoluk, çocuk demeden hepsine karşı Efendimizin göstermiş olduğu durum. Hicrette o mağara durumunda Hazreti Ebu Bekir ile beraber hicretteki yolculuğunda Hazreti ona teselli verip la tekaf innallah maana. Ya Ebu Bekir korkma, Allah bizimle beraberdir diyerekten onu teselli etmiş olması.
Yine Ümmü Süleym'in sabrı, yani hangi birisini ifade edelim ki tamamen sabır kahramanlıklarıyla dolu. Tebük seferinde Ebu Bekir'in göstermiş olduğu Hazreti Ebu Bekir'in fedakarlığı, yani tamamen malının tümünü getirdiğinde ya Ebu Bekir geriye ne bıraktın dediğinde ailene ne bıraktın geriye, hepsini böyle getirdin ama yani Allah ve Resulünü bıraktım diyor. Onun sevgisini ve muhabbetini bıraktım diyor. İşte böyle de bu zirvede olan bu insanlar haşa Efendimizin hadislerini bize naklederken hiç böyle şüpheli olan, yalan haşa yalan yanlış olan şeyleri hiç nakleder, bize aktarırlar mı? Mümkün değil. Onun için hadisler gönül rahatlığıyla elbette ki düşünerek, ibret alarak, kıyas ederek, araştırarak, düşünerekten o şekilde muhakeme etmek lazım. Bu okulu, bu okulun elbette ki büyük bir okul olduğunu, İslam alemi çatısı içerisinde bin dört yüz yıldır süre geldiğini ve öneminin olduğunu, onsuz Kur'an ve içindeki hakikatların ortaya çıkmayacağını bilmemiz gerekir. Saygı ve sevgilerimle.